Hepinize merhaba feylerim, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, P K X'te hesap turu yapıyoruz. E, öncelikle bu video asla hava atma amaçlı değildir. Sadece böyle e, video fikri olmadığı için aslında var ama Toca Boca'da e, sıfırladım yanlışlıkla. O yüzden onları yapmaya çalıştığım için şu an Toca Boca'dan video çekemiyorum. O yüzden P K X D videosu atmaya karar verdim. Ya düşme tablet artık. Ee, bu şekilde. Neyse başlayalım. İlk önce ben e, hayvanlardan başlamak istiyorum. Hayvanlardan değerli şeylerim yok ama e, bu arada hiç isimlerine falan takmayın. Bunlar insan trollerken yaptıklarımız. E, ben insan trollüyordum o yüzden. Ee, böyle hayvanlarım var. Çok yani bu hala şey değil mi ya? İki ayaklı kapibara. Neyse. Bir de gözükse. Heh. Bu şekilde hayvanlarım var. Çok değerli değiller. Geliş artık. Heh. Neyse durun ben değiştireceğim şunu. Nerede oğlum? Arıyorum bulamıyorum. Heh. Bunun ismini ne koysam? Ee, Kapibara. Bence gayet iyi bir isim. Neyse. Hayvanlarımı gösterdim. Çok e, detaylı göstermedim. Çünkü gerek olmadığını düşünüyorum. Bu nasıl bir dans ya? Keşke almasaydım. Neyse devam edelim. Ee, evlerimden devam etmek istiyorum. Şöyle bir sürü evim var. Ben e, tüm paramı eve harcamış olabilirim. Yani şey çok takmayın yani. Ee, böyle en çok sevdiğim evler bu ağaç ev. Bu ev Hello Kitty evi. Şu kale. Bunun için bayağı para biriktirmiştim. Bir de şu fasulye evi ama ben şu an bunu kullanıyorum. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane evim var. Daha ev alırsam yüzüme tükürün. Şaka şaka tükürmeyin.
Ee, buraya niye girdim ben ya? Şunu aldım mı? Almamışım. Ha, almışım pardon. Ee, şimdi karakterlere giriyorum. Böyle yüzler var. Ya da direkt niye burayı gösteriyorum ki? Burayı göstersem daha mantıklı. Şu ne ya? Bu nereden çıktı abi? Bu eski paket değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Neyse. Ee, böyle kıyafetler var. Şu şekilde. Bir sürü kıyafet var. Neyse bu şekilde burası böyle. Bakıyorum buradan bir şey alsam mı diye. Şu e, paketi almak istiyorum. Ama alır mıyım bilmiyorum. Neyse zırhlara geçelim. dokuz tane zırhım var bu şekilde. Aralarında en çok sevdiğim zırhı sorarsanız bu zırh ve bu zırh. En çok onları seviyorum. Sonra böyle e, yoldaşlarım var. Aralarında en çok bu Volts'ları, Volts'luyu seviyorum. Ve şunu bir de şunu seviyorum. Buna da yüz yirmi beş elmas verdim. Keşke vermeseydim. Bu şekilde yürüyüşlerim var. Bunlar zaten önemli değil. Saçlar bu şekilde. Hızlı hızlı geçiyorum da değiştireceğim, şu kalsın. Bu şekilde. Yani çok <clears throat> şey değil yani. Kıyafetler de bu şekilde. Böyle şapkalar var. Daha bunu değiştireceğim. Tam bu kalsın. Böyle. <clears throat> Sonra böyle kulaklıklarım var, küpelerim var. Bu şekilde. Aralarında en çok bu geyikliyi seviyorum ve bunu seviyorum. Ama şu an geyikliyi takacağım. Böyle eldivenlerim var. Aralarında en çok bunu ve bunu seviyorum ama şu an bunu takacağım. Böyle ayakkabılarım var. Bu şekilde bir sürü <laughs> ayakkabı var burada. Kendi gardırobumda bile bu kadar ayakkabım yoktur. Neyse bu şekilde. Ee, böyle gözlükler, yüze takılan şeyler. Burada böyle maskeler falan. Son olarak bunlar.
Bu şekilde yani. Sonra başka ne tanıtabilirim? Bir düşüneyim. Ee, Yoni fotoğraflarımı göstereyim size. Böyle değişik değişik fotoğraflarım var. Kendi fotoğrafımı beğeniyorum gariban olduğum için. Ee, böyle çok iki yüz kırk bir tane gönderim var. Bunu kuzenimle çekmiştik. Bu en yakın arkadaşımdan, yani Jen'le. Bir sürü böyle gönderim var yani açıkçası. Niye kimse beğenmemiş? Bunu kimse beğenmemiş. Benim fotoğraflarımı neden beğenmiyorsunuz? Ben çok üzülüyorum. Kimse beğenmemiş fotoğraflarımı. So sad, so sad. Neyse, bu şekilde fotoğraflarım var. Daha çok aşağı inmeyeceğim. Şimdi şu ev turumu yapacağım. En çok dolu olan ev bu. O yüzden bunun ev turunu yapacağım. Bir tane pamuk şeker alalım. Ben pamuk şeker çok severim. Pamuk şekerin en çok e, şeyini seviyorum. Pembe olanı seviyorum. Mavi olanı da seviyorum ama pembe olanı daha çok seviyorum. Neyse. Öncelikle bizi böyle bir mutfak karşılıyor. Balığım var. Sonra böyle bir masam var. Bu şekilde. Sonra böyle bir girişimiz var. Ama burası bomboş. Boş verin. Ee, böyle bir merdivenimiz var. Böyle bir oturma odamız var. Şurada ben varım. Yukarı çıkalım. Bu, bu arada bu ev de çok boş. Sonra böyle bir odamız var. Bu şekilde. Bu arada P K X D dizisi gelmesini ister misiniz? Ona göre yapacağım da. Böyle bir odamız var. Şöyle. Bu şekilde yani, çok büyük bir şey değil. Bu evi daha düzenlemedim. Bu kadar. Çıkalım. Başka hangi evimi düzenlemediğim, düzenlediğim bilmediğim için bu eve bakacağım. Bu evi düzenlemiş olabilirim. Evet, birazcık düzenlemişim. Şöyle bir oturma odası var. Böyle oturmalık bir yerler var. Şunu yokluktan koydum. Normalde koymam. Ay ne oluyor be? Oha, ne diyor? Ne diyor oğlum? Neyse, böyle bir yer var. Ee, burası mutfağımız. Mutfağı daha bitirmedim. Bu evi kullanacağım ben bu arada büyük ihtimalle. Burası çok dar oldu. Neyse, sıkıntı değil. Burası tuvalet olacaktı ama yapmamışım.
Eğer Roblox dizisi, ay Roblox dizisi mi? P K X D dizisi gelmesini istiyorsanız söyleyin. Oha, denize sıfır olmuş. Burayı deniz olarak sayın. Lütfen. Neyse. Bu evim bu şekilde. A Ç V'de birazcık dokunuşlar yapmıştım. A Ç V'de bir bakalım. Bu arada ben hasta olduğum için sesim bir tık garip geliyor olabilir. Ee, yani o yüzden daha, daha önceden vermem gerekiyordu bu bilgiyi biliyorum ama şimdi aklıma geldi. Böyle bir oturma odası var. Şöyle bir kaydırak var. Böyle. Neyse. Böyle bir girişimiz var. Böyle bir oturabileceğimiz bir yer var. Burada böyle öylesine süslemeler yaptım. Burada mutfağımız var. Patlayacak birazdan. Ee, böyle oturma yerimiz var. Mangalımız var. Çorbamız var. Neyse. Ee, üst kata bir şey koydum mu hatırlamıyorum. Koymadım büyük ihtimalle. Evet, koymamışım. İn in in. Rezil olduk. Aa, ben size kombinlerimi göstermedim. Kombinlerimi göstereyim. Ee, bir şöyle bir kombinim var. Bu kombinimi çok seviyorum gerçekten. Bu şekilde. Bu arada tüm kombinlerimi on üzerinden puanlarsanız çok sevinirim. Sonra böyle normal böyle sıfırlayıp yeni karakter yaptım kombin. Böyle bir pijama kombinimiz var. Sonra böyle bir normal kombinimiz var. So ay. Sonra bu şekilde bir kombinimiz var. Ben bunu çok kullanmıyorum açıkçası. Sonra böyle bir kombinimiz var. Bir ara bu kombinime hastaydım, bayılıyordum. Çok seviyordum. Ama şu an kullanmıyorum. Neden ben de bilmiyorum. Sonra böyle bir kombinimiz var. Bunu çok seviyorum. Bayılıyorum buna. Böyle bir kombinimiz var. Bunu da çok seviyorum. Ama saçının çok uymadığını düşünüyorum. Ve erkek kombin yaptım insan trollemek için. Sonra böyle bir e, kombinimiz var. Böyle bir kombinimiz var. Bir de böyle bir kombinimiz var. Yani bunun normal tenli hali. Ben şu an bu kombinimi kullanmak istiyorum. Neyse, kombinlerimi gösterdiğime göre çıkabiliriz. Biz dışarı alalım. Başka hangi evimi düzenlemiştim? Hiç hatırlamıyorum bu arada. Bu evimi düzenlemiştim galiba. Bunu göstereceğim o yüzden.
Ama düzenlememiş de olabilirim. Heh, düzenlemişim, tamam. Böyle bir girişimiz karşılıyor bizi. Gayet normal bir ev. Böyle bir mutfağımız var. Yukarı kata çıkalım. Böyle bir oturma odası karşılıyor bizi. Sonra böyle bir oda. Bu şekilde. Ve böyle bir banyo. Bu evi ben küçülttüm çünkü e, öbür hali çok büyüktü ve odaları çok sıkış tepiş geliyordu. O yüzden ben böyle yapmayı tercih ettim. Neyse, bu evimiz bu şekilde. Evlerimi de on üzerinden puanlarsanız çok sevinirim de ben gidemiyorum. Bu evden de çıkıyoruz. Bakalım başka hangi evimi düzenlemiştim hatırlamıyorum. Bunun da düzenli olması lazım ya. Bunu da düzenlemiş olmam lazım. Göstereceğim o yüzden. Heh, evet düzenlemişim. Ama birazcık düzenlemişim. Çok düzenlememişim. Sadece burasını böyle yapmışım. O kadar. Bu arada bu ev ilk geldiği zamanlarda çok popülerdi. Herkes bu herkes bu Aa, herkes bu evi kullanıyordu. Neyse, böyle bir salonumuz bu şekilde yani. Evlerim çok boş. Hiçbirini tamamlamadım. Bu birazcık dolu bazı yerlere. Bizi böyle bir giriş karşılıyor. Burada bunu neden yaptım bilmiyorum. Burada böyle bir şeyimiz var. Hayvanlarımızın girmesi için. Burada misafir odası yaptım. Ama şu bir tık olayı bozuyor. Neyse. Yukarı kata çıkalım. Buraya boş kalmasın diye şömine koymuşum. Çok zekiyim gerçekten. Burayı ben çok bayıla bayıla yaptım feylerim. Çok sevdim burayı. Yani çok hoşuma giderek yaptım. Ve bence gayet güzel oldu. Sesim gidiyor gittik, gittikçe var ya. Ee, burası da böyle bahçe gibi bir şey. Öyle. Öylesine yaptım. Bu ev için çok para biriktirmiştim ama kullanmıyorum. Burada da bahçemiz var. Yani bu evi de kullanmıyorum. Bu arada bu neden sıfır diye sormayın. Ben bunları açmıyorum.
Burayı böyle misafir odası burası da. Banyo da yaptım odaya. Çok güzel. Şurada pencere var. Bu havalandırma olarak yapmıştım. Neyse, bu evim bu kadar. Çıkalım. Neyse feylerim, benim bugünkü videom bu kadardı. Yani çok ee, beğeneceğiniz bir video olmadığını düşünüyorum. Yine de videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sevdiyseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ee, ayrıca gelmişken bir hype'a da basarsanız çok güzel olur. Çok mutlu olurum. Ayrıca yorumlara geçmiş olsun yazarsanız çok mutlu olurum. Ayrıca e, ilk yazanları sabitlemiyorum. Ayrıca güzel yorum yazanları sabitliyorum. Ben bu videoda a, kaç kere ayrıca dedim bilmiyorum. Neyse. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.